Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda ücretsiz eklenti kullanarak WordPress ve Elementor ile bir abone sayfası oluşturuyoruz. Dersimde öğreneceğiniz konulara gelince iletişim formu ayarları ve yapılandırma, Elementor ile tasarım kişiselleştirme, bir de Fluent S M T P eklentisiyle oluşturduğumuz formun e-posta ayarlarını yapılandırma. Bununla birlikte kullandığım C S S ve kısa kodları videonun açıklamasında sizler için paylaştım. Bu tarz içerikler üretebilmem adına kanalıma abone ve videoya beğeni vermeyi unutmayınız. Şimdi çok daha fazla değerli vaktinizi almadan dersimize başlayalım. WordPress kurulumu yaptım. WordPress kurulumuzu default olarak yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle bildirimler geliyor. Hemen burada yapmanız gereken ekran tercihlerine giderek şuradan arkadaşlar şu bildirimleri şöyle kapatın. Böylece sade bir sayfaya gelmiş oluyoruz. Şimdi sitemizin ön yüzüne gidip baktığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi default olarak gelen tema. Hemen tekrar başlangıca gidiyorum. İlk olarak görünüm ve temalara gidiyorum. Ben Kadence temasını sevdiğim için Kadence teması üzerinden ilerliyorum. Hemen şuraya arkadaşlar Kadence yazıyorum. Kadence temasını bulduktan sonra şuraya kur diyoruz arkadaşlar. Sonra temamızı etkinleştiriyoruz. Temayı etkinleştirdikten sonra arkadaşlar buradan hemen eklentiler ve yüklü eklentilere gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir eklenti yok. Hemen şuradan yeni ekle diyorum. Buraya da arkadaşlar Elementor eklentisini yazıyoruz. Sonra da arkadaşlar Elementor eklentisini kur diyoruz. Eklenti kurulduktan sonra da etkinleştire basıyorum arkadaşlar. Sonra şuradan herhangi bir hesap falan yapmıyorum. Çarpıya basarak geri gidiyorum. Tekrar eklentilere ilerleyip yeni ekle diyorum arkadaşlar. Şimdi de Contact Form yedi eklememiz gerekiyor. Contact Form yedi. Contact yazdığınızda çıkıyor. Buna da şimdi kur diyorum. Sonrasında arkadaşlar etkinleştir diyorum. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar başlangıca gidelim. Demin Elementor yüklediğimiz için buraya bildirimi geldi. Şunu da kapatalım. Şöyle yukarı gidelim. Install Kadence Starter Templates. Burada sadece size abone ol sayfasını göstereceğim için e, fiziken bir site yapmadığımız için bunu da kapatabiliriz. Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi hemen bir tane ana sayfası tanıyalım. Dolayısıyla sayfalar ve tüm sayfalara gidelim. Buraya da arkadaşlar yeni diyorum. Bununla başlık olarak Contact Form yedi olarak adlandırıyorum arkadaşlar. Sonra yayınla şu şekilde kaydediyorum. Şimdi de Elementor'la düzenleyin diyorum arkadaşlar. Düzenlememizi yaptıktan sonra şöyle bir e, karşılama penceresi çıkıyor. Bunu şuradan kapatıp devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar şuraya şu şekilde artı yapıyoruz. Şu sağ oku gösteren bir tane bölüm ekliyoruz. Bu bölümün içerisine de bir tane konteyner atıyoruz arkadaşlar. Üst kısmına tıklıyoruz. Şuna minimum yükseklik olarak şunu şu şekilde biraz uzatalım.
Sonra şu alt bölümden arkadaşlar, şimdi yukarıda gördüğünüz e, Contact Form yedi yazıyor. Şurada da Contact Form sayfası çıkıyor menüye. Dolayısıyla şuraya basalım arkadaşlar. Ayarlardan sayfa düzenini Elementor Canvas diyelim ve güncelliyorum. Elementor Canvas dediğiniz zaman arkadaşlar sizlere e, sade bir sayfa veriyor. Yani ne header ne de footer koyuyor başına. Bunun üzerinden ilerliyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen sayfamızı ön izleme dediğimizde gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Şimdi buradan hemen e, başlangıç kısmına geliyorum. Şimdi de bu sayfayı tanımlamamız gerekiyor. Şuradan aşağıdan arkadaşlar ayarlar ve e, okuma ayarlarına gidiyoruz. Sabit sayfayı seçiyoruz. Burada da arkadaşlar Contact Form yedi demin yapmış olduğumuz sayfayı buraya kaydediyoruz. Sayfayı kaydettikten sonra sitemizin ön yüzüne gittiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde bilgi çıkıyor. Demin yapmış olduğumuz sayfayı da direkt şuradan şöyle kapatarak ana sayfamıza gelmiş oluyoruz. Şimdi e, abone ol sayfamızı yapmamız için ön hazırlığımızı yaptık. Şimdi de geri kalan işlemlere geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken e, başlangıç kısmına gidiyoruz arkadaşlar ve burada da iletişim ve iletişim formlarına geliyoruz. Şimdi default olarak gelen bir iletişim formumuz var. Biz buraya yeni bir iletişim formu yapacağız. Şimdi hemen buradan arkadaşlar yeni ekle diyorum ve bu iletişim formuna abone ol adı veriyorum. Abone ol adını veriyorum. Bunu yaptıktan sonra bunun içerisinde olan bütün label'ları siliyoruz arkadaşlar. Yani orayı komple boş haline getiriyoruz. Sonra sizlere videonun açıklamasındaki linkte paylaştığım bu sayfaya gidiyorsunuz. Bu da benim web sitemde. Şu arkadaşlar Style Sheet C S S'i. Siz şu anda burada Contact Form yedinin kısa kodunu şu şekilde kopyalayarak tekrar geri gelip buraya yapıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında formumuzu kaydediyoruz. Formumuzu kaydettikten sonra şuraya bir kısa kod çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buradan yeniden e, yeni bir sayfaya geçiyorum. Yani bu ana sayfamız. Demin hazırlık olarak tasarlamış olduğumuz sayfa arkadaşlar bu. Lütfen yanlışlıkla e, bu abone ol e, iletişim formunu eklerken bu yönde gitmeyin. Ben sadece ön hazırlık olarak Elementor ve bir tane tema yükledim ve sizlere daha rahat anlayabilmeniz adına sade bir sayfa yaptım. Dolayısıyla siz bunu web sitenizde yaptığınız zaman orada normal bir bölüm seçerek ilerlemeniz gerekiyor. Şimdi ana sayfama geliyorum. Benim yapmış olduğum test sayfamda Elementor ile düzenleyin düğmesine basıyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şu orta kısma şöyle arkadaşlar buraya demin yapmış olduğumuz şöyle kısa kod yazıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine bir tane kısa kod atıyoruz. Kısa kodu açtıktan sonra arkadaşlar şuradaki bize contact formu yaptığımızda verilen kısa kodu şu şekilde bunun içerisine geldiğimizde yapıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi e-mail ve abone ol kısmı alt alta geldi. Neden şu anda bunlar yan yana değil? Çünkü biz şuradan arkadaşlar C S S Style Sheet dosyamızı da eklememiz gerekiyor. Bunu yapmamız için arkadaşlar şuraya geliyoruz.
Şurada noktaya basıyoruz. Buradan da gelişmiş ayarlarından şuradaki arkadaşlar C S S sınıflarına tekrar sayfaya geliyorum. Şuraya arkadaşlar subscription form, yani formun adı subscription form. Bunu buradan tek olarak kopyalıyorum veya siz de bunu manuel olarak da yazabilirsiniz. Bunu buraya bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar ve kaydediyoruz. Bunu kaydettikten sonra tekrar şu Rubik's Cube'a basıyoruz. Buraya da arkadaşlar H T M L yazıyoruz ve bu komple ücretsiz Elementor eklentileriyle geliyor. Bunun altına bunu şu şekilde sürükleyip atıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar sizlere, e, vermiş olduğum web sitemdeki linke gidiyoruz. Buradaki C S S Style Sheet'i sağ taraftan kopyalaya basarak şuraya geldi, gelip şu şekilde yapıştırdığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi form otomatik olarak istediğiniz, e, hali alıyor. Şimdi bunu buradan güncelleyeyim ve formu biraz ortalayayım. Yalnız ana sayfadan şöyle baktığımız zaman form şu şekilde kalıyor. Şimdi ben bunu biraz sayfada ortalamak istiyorum. E, bunu yapmak için de şuradan arkadaşlar ayarlara gelip ortaya bastığımda ortalıyor. Yalnız dikkat edin, şu aşağıdaki H T M L kodunu siz burada görüyorsunuz ama, e, ön sayfada bu gözükmüyor. Şimdi bu sayfayı biraz daha güzel tasarlamak istersek hemen arkadaşlar tekrar şuraya geliyoruz. Şuradan sağ tıklayın arkadaşlar, çoğalt deyin. Dolayısıyla iki tane yan yana bölüm çıkmış oluyor. Bir daha çoğalt deyin, üç olsun. Sonra arkadaşlar şunların şu şekilde silelim. Sağ taraftakini de şöyle silelim arkadaşlar. Bunu sildikten sonra şuraya basalım. Şöyle <clears throat> bunun içerisine bir tane görsel atalım. Görseli de şu şekilde koydum arkadaşlar. Bu görsel aslında GIF görseli. Dolayısıyla, e, böyle kahvenin arkasından bir duman çıkmakta. O da güzel bir görüntü oldu. Sonra arkadaşlar şunları şu şekilde küçülttüğünüz zaman istediğiniz gibi bu konteynerları ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar sayfamızı güncelleyelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şu şekilde e-mailimiz şöyle çıktı. Yalnız bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tekrar Rubik's Cube'una basıyorum. Buraya da arkadaşlar bir tane başlık atıyorum. Buraya da bizi takip ediniz yazıyorum arkadaşlar. Sonrasında biçem kısmına geliyorum. Tabii ki o renk çok güzel olmadı. Bunu şöyle biraz koyu renge seçiyorum. Pop, e, ayarlara geliyorum. Burada Poppins'i kullanmak istiyorum. Yazı karakteri olarak Poppins'i kullanıyorum. Ağırlığını da beş yüz yaptığımızda arkadaşlar şu şekilde oluyor. Sonra şuna tıklayalım arkadaşlar. Gelişmiş ayarlarına gidelim. Şunları tek olarak yapalım ve şöyle bunların birbirine biraz daha yakın olmasını sağlayalım. Tekrar güncelliyorum. Şimdi de buraya sosyal ikonlarımızı koyacağız arkadaşlar. Tekrar Rubik's Cube'e basıyoruz ve buraya da social yazıyoruz.
Sosyal simgeler. Bunları da bu şekilde koyduk arkadaşlar. Bunların şu şekilde sola gitmesini istiyorum. Gelişmiş ayarlarından da tekrar yukarıya doğru şöyle biraz daha yaklaşmalarını istiyorum. Sonra arkadaşlar biçem ayarlarına geliyorum. Biçem ayarlarına geldikten sonra resmi renk değil de özel rengi seçiyorum. Aşağıya geldiğimizde arkadaşlar kenar yuvarlaklarını şu şekilde artırarak bunların tam yuvarlak olmasını sağlıyoruz. Tabii siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu burada bu şekilde yapıyorum. Sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde tekrar şöyle bir güncelleyelim ve sitenin ön yüzünden bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bizi takip ediniz formu oluştu. Dolayısıyla sitenizi yaparken alt kısımlarına veya orta kısımlarına bu tarz bir bizi takip ediniz, abone ol kısmı yaptığınızda kullanıcılar web sitenizde e-maillerini girip size gönderdiği zaman arkadaşlar şu şekilde sizlere göstereyim. Şuradan e-mailimi giriyorum ve abone olun diyorum. Mesajını gönderirken bir hata oluştu. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Neden? Çünkü bizim burada e-mail ayarlarını yapılandırmamız gerekiyor. Onu da biraz sonra yapacağız. Şimdi tekrar arkadaşlar sayfamı güncelliyorum. Buraya geldim. Şimdi burada arkadaşlar sitemizin rengini değiştirmemiz gerekiyor. Hemen şöyle geliyoruz arkadaşlar, yukarıya basıyoruz. Şurada biçeme gidiyoruz ve buradaki arka plan rengi, tabii siz istediğiniz gibi bir renk yapabilirsiniz. Bunun arkasını şu şekilde böyle açık bir pembe rengi yaptım arkadaşlar. Sonra şurada metinin üzerine gidiyorum ve bu metinimizin rengini de beyaz yapalım. Tekrar başlığa gelelim. Metinimiz beyaz oldu. Buna bir de metin gölgesi verelim arkadaşlar. Çok koyu oldu. Biraz daha şöyle açalım. Arkasına böyle çok inceden böyle bir gölge yapıyor. Bu da e, tasarımınızı çok güzel gösteriyor. Hemen arkadaşlar şurada sosyal medya ikonlarına iniyorum ve onlara indikten sonra orada hemen onların renk kodu biraz daha farklıydı. Birinci rengini normal bırakıyorum arkadaşlar. İkinci rengine şu şekilde geliyorum ve şöyle geri geleyim, yanlış yaptım. Birinci rengini şu şekilde yapacaktık arkadaşlar. Bunu böyle yapınca e, ikinci rengi de beyaz yapalım. Çünkü şu şekilde bence çok daha güzel oluyor. Sonra arkadaşlar aşağı indiğimizde ikon vurgusu birinci renk, ikinci renk. Sağ tarafı nasıl yapmışım? Hemen arkadaşlar şöyle tıklıyorum. Bunu da bir mavi renge şuradan hemen sürükleyeyim. Şöyle güzel bir mavi renk yapalım. Üzerine gel. Bu çok biraz daha koyulaştıralım arkadaşlar. Biraz daha koyulaştırdığımızda bu iş. Evet, şunu da arkadaşlar mavi yapıyorum. Yalnız biraz daha şunu şuradan açayım. Şu şekilde arkadaşlar üzerine gelindiğinde ikon vurgusu simge şu şekilde mavi oluyor. Bunu da böyle yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bunu kaydediyorum.
Ve sitenin ön yüzüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde sayfamızı oluşturduk. Siz bunun arkasına video koyabilirsiniz. Farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Bu komple sizde olan bir şey. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar mail ayarlarımıza geçiyoruz. Demin formu oluştururken yapmış olduğum denemenin sonrasında şöyle bir hata aldık arkadaşlar. Bu hatayı nasıl gideririz? Hemen şuradan e, panelimize geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar eklentiler ve yeni ekle diyoruz. Arama kısmında da arkadaşlar Fluent S M T P yazıyoruz. Şu görmüş olduğumuz eklentiyi Ultimate S M T P and S E S Plugin diyor. Bunu hemen şimdi kur diyoruz arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra etkinleştiriyoruz. Etkinleştirdikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken panelinizin arka tarafına gidip buradan ayarlar ve genele gelmeniz gerekiyor. Şuradaki e, yönetim e-posta adresine dikkat edin arkadaşlar. Bu sizin web sitesinin uzantısı olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya at Yahoo, Hotmail gibi e, e-maillerle olmuyor. Bunu kontrol ettikten sonra arkadaşlar eklentinize geliyorsunuz ve buradan ayarlar kısmına tıklayarak ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlar bölümüne geldiğinizde burada birden fazla e-mail kurulum yöntemi var. Biz Other S M T P'yi seçiyoruz. Şu üst kısmı arkadaşlar benim buraya info at webcat nokta com nokta tr yazıyoruz. Yani siz de sizin e, e-mailinizi yazmanız gerekiyor. Form adımda arkadaşlar ben buraya webcat yazıyorum. Siz buraya istediğiniz adı verebilirsiniz. S M T P host. Bunun için arkadaşlar sunucunuzda, yani sunucu hizmetiniz benim şu anda Hostinger'de olduğu için mail ayarlarınıza girdiğiniz zaman bu bilgilere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Buradan outgoing server S M T P hostinger nokta com diyor. Buradan bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Buraya gelip S M T P'ye şunu koyuyorum. S M T P port olarak arkadaşlar şimdi buraya geldiğinizde dört yüz altmış beş olur. Bu genelde standart olur. Hemen arkadaşlar şuraya geldim. dört yüz altmış beş yazdım. Aşağıya geldiğimizde arkadaşlar şuraya dikkat edin. Şu anda buradaki ayarı S S L olarak işaretliyoruz. Bunu işaretledikten sonra arkadaşlar S M T P username ve password. Aslında bu sizin yapmış olduğunuz e-mailinizin kullanıcı adı ve şifresi oluyor. Dolayısıyla bizim e-mailimizin kullanıcı adı info at webcat nokta com nokta tr yazıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Buraya da arkadaşlar şifremi giriyorum. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Save and Connect diyoruz. Şuradan da arkadaşlar şifremi kaydediyorum. Kaydettikten sonra şu üst kısımda arkadaşlar e-mail testi var. Buraya da kendinizi from, kendi mailinizi seçin, send to o deyin arkadaşlar ve maili şu şekilde gönderin. Şimdi mail gönderildikten sonra mailinize gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda mail buraya geldi. Testiniz başarılı oldu diyor. Şimdi tekrar contact form'a geliyorum. Buradaki sayfayı güncelliyorum arkadaşlar. Sıfırlandı. Buraya da hemen şu şekilde e-mailimi giriyorum ve abone ol diyorum.
Şu şekilde mesajın için teşekkür ederiz, gönderildi diyor. Tekrar gelen kutuma geldiğimde ve sayfamı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamız şu anda buraya geldi. Bundan sonraki adımda arkadaşlar e-mail olarak gelen şu kısmı ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar e-mail ile gelen your subject yani konumuz oluyor. Şuradaki yazıları istediğimiz gibi değiştireceğiz. Mesela ileti gövdesi. Aslında burada bir ileti gövdesi olmayacak. Çünkü sadece e-mail gelecek ve bize bu konu hakkında bir bilgilendirme istiyoruz. Dolayısıyla hemen arkadaşlar buradan geri geliyorum. Burası da herhangi bir problemimiz yok. İletişim ve iletişim formlarımıza gidiyoruz. Yapmış olduğumuz abone ol iletişim formunun üzerine düzenle dediğimiz zaman arkadaşlar şuraya geldiğimizde e-postaya tıklıyoruz ve şuradaki görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim arkadaşlar, şu başlıklar aslında iletişim formunun burada olan işte kimden your name gibi. Dolayısıyla ben bu kimden'i arkadaşlar şöyle yapalım hemen. Şunu şöyle siliyorum. İsmi gelsin istemiyorum. Ben buraya arkadaşlar e-mail yazıyorum. Çünkü e-mailler gönderileceği için isme gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla şu kısa kodu buradan siliyorum. Your email yani sadece e-mail olsun. Konu başlığı da olmayacağı için arkadaşlar konuyu şu şekilde buradan siliyorum. E, ileti gövdesi oluyor arkadaşlar. Bu ileti gövdesinin yerine de şöyle bir e, hemen şu şekilde şurada arkadaşlar ben bunu yazdım. Şuraya alıp bunu buraya kopyalıyorum. E-mail'in altına şu şekilde yapıştırıyorum. F B Software Solutions abone ol başlık olarak öyle gelecek. Onun altına da arkadaşlar şu şekilde tekrar kopyalıyorum. Şu ileti gövdesini falan siliyorum arkadaşlar. Ve bunu da şu şekilde yeni bir abone sizi takip etmeye başladı diyor. Dolayısıyla siz de o e-maili alıp e, e-mail Excel'inize aktararak e, abonelerinize e, siteniz hakkında yeni şeyler gönderebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu kaydediyorum. Kaydettikten sonra tekrar contact formuma geliyorum ve bu sayfayı tekrar e, güncelliyorum. Tekrar abone ol formu gönderiyorum. Evet, formumuz başarılı bir şekilde gönderildi. Buraya geldiğimizde arkadaşlar hemen işte sayfamızı güncelleyelim. Gördüğünüz gibi yeni contact formumuz geldi. Şu şekilde şu an e-mailim var. F B Software Solutions abone ol başlığı yeni bir abonesi takip etmeye başladı gibi geliyor. Şimdi şurada da arkadaşlar your subject kısmı var. Hemen oradan geri gelelim. İletişim formumuza tekrar. Ee, konu your subject diyor. Dolayısıyla şunu arkadaşlar şu konumuzu da şuradan silebiliriz. Bunu da bu şekilde buradan siliyorum. Sonra arkadaşlar bunu tekrar kaydediyorum. Kaydettiğimiz zaman arkadaşlar formuma tekrar geliyorum. Bir gönderi daha göndereceğim. Tekrar şu şekilde ileteyim ve göndereyim. Mesajınız başarılı bir şekilde gönderildi. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar bu e-mailin düşmesini bekliyoruz. Hatta şuradan sayfayı tekrar güncelleyeyim.
Şimdi arkadaşlar Contact Form yedi olarak geldi. Buraya tıkladığım zaman otomatik olarak şu şekilde geldi. Dolayısıyla iletişim formunda siz burada ne seçerseniz oraya o şekilde bilgilendirme çıkıyor. Şimdi şuraya gelelim. Şurada iki tane de nokta var. Aslında onun nedeni ise şuradaki e, şunları sildim. Yani siz buraya ne başlığı verirseniz o verebilir. Yani şöyle yazalım arkadaşlar. Webcat yazıyorum. Bunu buraya kaydediyorum. Bunu kaydettikten sonra arkadaşlar formumuzda herhangi bir problem yok. Tekrar contact formuna geliyorum ve tekrar sayfayı güncelliyorum. Tekrar kendime bir ileti gönderiyorum. Şimdi mesajınız başarılı bir şekilde geldi. Buraya gelip tekrar güncelliyorum. Güncellediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şu anda webcat yazıyor. Siz buraya istediğiniz bir başlığı verebilirsiniz. Burada da dilediğiniz bilgiler bu şekilde geliyor. Şimdi sayfamızın contact formuna gittiğimiz zaman arkadaşlar güncellediğimizde böylece e, abone ol kısmını yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi bunu da sitenin başına eklediğiniz zaman arkadaşlar, yani sitenizin atıyorum iletişim sayfası, ana sayfası veya sizin seçebileceğiniz bir sayfa. Bunu bu şekilde yaparak birden fazla iletişim formu oluşturabilirsiniz. Umarım bu video size faydalı olacaktır. Bu tarz videolar üretebilmem adına lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoya bir beğeni vermeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.